yüz kırk yedi günden beridir Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi önünde yürüttüğümüz eylem çadırında bugün yüz kırk yedinci gününe geldik. İşten atılan işçi sayımız yedi yüz kırk yedi oldu maalesef. Şu anda yedi yüz tane sözleşmeli memurun yazısı hazırlandı, tebligatlarına başlandı. Bunların dört yüz altmış yedi tanesi Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Kayapınar Belediyesi, Sur Belediyesi, Yenişehir Belediyesi, Bismil Belediyesi, Silvan Belediyesi, Ergani Belediyesi ve Lice Belediyesi'nde olmak üzere yedi yüze yakın sözleşmeli memur arkadaşımızın da yazısı yazıldı ve tebligatları başlandı. yedi aydan beridir seçimden sonra belediyelere alan DEM Partili haktan, hukuktan bahsedenler bugün hak, hukuk, emek tanımıyorlar. Biz ilk günden beri diyoruz, Hizmet-İş Sendikası olarak amacımız üzüm yemektir, bağcıyı dövmek değil. Ancak görüyoruz ki işinin başında çoluk çocuğun rızkını kazanmak için çalışan otobüs şoförlerine bir mesaj gönderilerek yolun ortasında mesai saatinin içerisinde mesaj atarak işlerine son verildiğini görüyoruz. Daha önce de bize bankamatik memurları diyorlardı ama şu anda o bankamatik memurları tezlerini çürüttük. Çünkü işten attıkları dün itibariyle on beş yıllık işçiyi işten atıyorlar. Demek ki bunların amacı tamamen siyasidir. Siyasi manevrayla kendi adamlarını işe almak için bu yollara başvuruyorlar. Biz tekrar Hizmet-İş Sendikası olarak şunu diyoruz. Amacımız bu insanlar ekmeklerine, aşlarına geri dönsün. Başka bir amacımız yoktur. Bu insanlar kira veriyor. Bu insanlar kredi ödüyor. Bu insanların bir hayat düzenleri var. Bebekleri, çoluk çocukları, ço- çocukları okuyanlar okullarda, liselerde, üniversitelerde okuyanlar var. Haktan, hukuktan bahsedenler bugün hak, hukuk tanımıyorlar. Dün olduğu gibi bugün tekrar işten atmalar devam etmektedir. Mobbinglerin haddi, haddi hesabı yoktur. Şu anda bin beş yüz tane işçimiz sürgünde. Dün itibariyle Büyükşehir Belediyesi'nde izinde olanlar, raporlu olanlar sürgüne gönderiliyor. Kesinlikle bu insanların amacı, kesinlikle diyoruz bunlar sadece, sadece ve sadece siyasi öc alma peşindedirler. Biz sendika olarak asla bundan vazgeçmeyeceğiz. Kar, kış demeden buna devam edeceğiz. Eylem çadırına bir işçi Yanımızda olana kadar devam edeceğiz. Kesinlikle biz bu konuda kararlıyız. Amacımız, tekrar diyoruz, insanlarımız işe dönene kadar biz bu mücadeleye devam edeceğiz.
Şaka değil.